Diyemem yani. Ben böyle birisi değilim. Bu.
Peki nasıl birisisin? Bu kız seninle nasıl anlaşıyor?
Ya ısınmam lazım, ısınmam lazım, ısınmam lazım. Birazcık böyle zaman geçmesi lazım.
Isınmam lazım.
Zaman geç.
Keyfimin iyi olması lazım o anda.
Keyfin iyi midir peki?
Çok fazla şey ya.
Yoksa böyle günlük sabah kalktım bazen böyle düşük uyanır, işte tadı kaçıktır ya da böyle işte bazen de mutlu uyanırsın falan.
Mesela dün Galatasaray şampiyon oldu.
Gel gitti bir tip misin?
Kalktık mesela.
Kutlarım buradan da bütün Galatasaray'ın şampiyonluğunu.
Yani biz de.
Nasıl?
<laughs> Ama Berfu kutlamıyor.
Ben Fenerbahçeliyim.
Ama keyfi kaçtı mesela.
Ben bunu...
Olduğumuz yerden kaldırdı beni falan.
Ha.
Evet.
Kaçabiliyor bunlar. Ne yapayım, ufak tefek gibi gözüken.
Ama ya abartı değil mi sizce de?
Bir tık abartı yani.
Ya bir tek, ya tamam benim de dün, tamam dün birazcık moralim bozulmuş olabilir.
Olduğun yerden kalkma bir tık fazla geldi.
Evet.
O zaman, da, tamam, bunda bir sıkıntı yok. Tamam, şimdi şampiyonluk şampiyonluk buna bir şey diyemeyeceğim ama normal hayatta da huysuz gibi
Evet, erkekler fazla etkileniyor.
Yok yok o kadar da değil canım.
gibiysen onu bilmiyorum.
Huysuzluklarım vardır tabii de öyle huysuzum, huysuzum, ben huysuzum, huysuzum, huysuzum öyle değilim.
Her gün değil.
<laughs> Gelsin son soru. Kim daha kötü yemek yapar?
Bunu rahatlıkla.
Yasemin yazıyorsun.
Ben böyle olduğuna inanmıyorum ama böyle diyeceğim.
<laughs>
Bu arada ben geçen gün yaptığım makarna çok kötüydü senin.
Ben... Ya Yasemin kötü yemek yapar değil. Ben daha iyi yemek yaptığımı düşünüyorum.
Midem kötü değil. Hayır, öyle değil. Geçen gün bir makarna yaptı, çok kötüydü ama yedim üzülmesin diye.
<laughs>
Ama ben çok güzel yemek yaparım ama onu o çok iyi yap, arada yapınca çok iyi yapıyor.
Tamam yani yılda bir tane bir şeyim şaşmış olabilir. Yapacak bir şey yok. O kadar olsun.
Onun şevkini kırmayayım ki yapmaya devam etsin.
Sen peki kötü yemek yapıyor musun? Kötü yemekler yaptığında yemedin mi mesela?
Bu yüzden yaptırıyormuşum onu.
Nasıl bir şey oldu orada?
Ben bazen bazı şeylerin ayarını tutturamıyorum. Bazen de öyle bir yapıyorum ki yani öf.
Yasemin tuz hastası.
Ha.
Tuz bittiği için kapatıyorum.
Ben böyle bir tuz hayatımda görmedim. Ka- tuz zaten zaten şey tuzu böyle alıp sanki şöyle yiyormuşuz gibi oluyor bazen.
Evet, ben tuz çok